Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü modelimizi şöyle orta kalınlıkta bir bebe yünüm var. Bununla başlayacağım. Şöyle 100 gram 250 metre uzunluğu olan bebe yünü. İpime uygun kullanacağım şiş 3,5 numara. Yapım aşamalarına geçmeden önce kanalıma abone değilseniz abone olup videolarımı da beğeniyorsanız beğeni yapmayı, yorum yapmayı, beni desteklemeyi unutmayın. Şimdiden hepinize teşekkürler. Dilerseniz yapım aşamalarına geçelim. Evet, şöyle lastiğimi hazırladım. Bir ters bir düz lastik hazırladım. Bu modelde ilmek sayısına gelince ilmek sayısı yani 1 ve 1'in katları olacak. İlmek sayısı yok. İstediğiniz sayıda yapabilirsiniz. Çift sayıda yapabilirsiniz, tek sayıda yapabilirsiniz. Yapacağınız örgüye göre ilmek sayısını o şekilde ayarlayacaksınız. Modeli kurarken yani hep birer ilmekten kurulacağı için istediğiniz sayıda kurabilirsiniz. Yani ilmeklerinizi çıkarabilirsiniz. Modelimiz 6 sıradan oluşuyor. Şimdi birinci sıra ön yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Kenar ilmeğinden sonra bütün ilmeklerimi düz örüyorum. Birinci sıra ön yüzünde ilmeklerimi düz örerek devam ediyorum. İkinci sıra arka yüzündeyim. Kenar ilmeğinden sonra bütün ilmeklerimi ters örüyorum. 4 sırayı bu şekilde yapacağız. Ön yüzünde düz, arka yüzünde ters örerek 4 sırayı tamamlayacağız. Şimdi ikinci sıra arka yüzünde ters örerek devam ediyorum. Üçüncü sıra ön yüzündeyim. Kenar ilmeğinden sonra yine bütün ilmeklerimi düz örüyorum. Ön yüzünde üçüncü sıradayız. İlmeklerimizi düz örerek devam edelim.
Evet, şöyle. Dördüncü sıra arka yüzündeyim. Kenar ilmeğinden sonra bütün ilmeklerimi ters örüyorum. Bu modelde sadece 5. sırada farklı bir işlem yapacağız. Diğer sıralar ters ve düzden oluşuyor. Evet. 5. sıra ön yüzüne geçtim. Şimdi burada farklı bir işlem yapacağız. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Kenar ilmeğinden sonra şu şekilde bakın şöyle parmağıma ipi dolayarak bir ilmek artırma yaptım. Şöyle hemen kenar ilmeğinden sonra bir artırma yaptım. Sıradaki ilmeğimi düz ördüm. Artırma yaptığım ilmeği sol şişime aldım. Ördüğüm ilmeği de arka taraftan sağ şişime aldım. Bu ilmeğimi de düz ördüm. Şöyle. Sıradaki ilmeğimi de düz ördüm. Şöyle zincir şeklinde yürüteceğiz. Bir sonraki ilmeğimi, yani şu bakın bu değil, bir öndeki ilmeğimi aldım sol şişime, diğer ördüğüm ilmeği de arka taraftan sağ şişime. Bu aldığım ilmeği, sol şişime aldığım ilmeği düz ördüm. Bir sonraki ilmeğimi de düz ördüm. Bakın bu ilmeğimizi bu şekilde böyle yürütüyoruz. Tekrar aldım bu ilmeğimi sol şişime. Diğerini arka taraftan şöyle, bunu zaten örmüştüm, aldım sağ şişime. Sol şişime aldığım ilmeği düz ördüm. Sol şişimdeki ilmeğin bir tanesini daha düz ördüm. Yine bunları yer değiştireceğim. Bakın bunu öne alıyorum. Bir öndekini de arka taraftan sağ şişime aldım. Öne aldığım ilmeği tekrar düz ördüm. Bir sonrakini de düz ördüm. Hep bu ilmeğimizi öne alacağız. Bakın şu şekilde. Bir sonrakini de arka taraftan. Tekrar bunu düz ördüm. Burada bir ilmek artırmayı unutmayın. Yoksa örgünüz yamuk gider. Onu sıra sonunda tekrar keseceğiz. Bakın şöyle bir zincir dikiş gibi gidecek.
Bir ilmek düz örüyoruz. Daha sonra bu şu zincir yaptığımız ilmeği öne alıyoruz. Şu şekilde sol şişimden öne aldım. Diğerini arkaya almış oldum. Ve bunu örüyorum. Burada örmeyi unutmayın. Bir ilmek düz ördüm. Bu zincir yaptığım ilmeği öne aldım sol şişime, diğerini arka taraftan sağ şişime ve ilmeğimi düz ördüm. Bir ilmek daha düz ördüm. Yine bunların yerini değiştiriyorum. Bu modelde sadece bu 5. sırada bu işlemi yapacağız. Diğer sıralar ön yüzünde düz, arka yüzünde ters öreceğiz. Bakın model böyle devam ediyor. Evet. Sıradaki ilmeğimi düz ördüm. Şu zincir yaptığımız ilmeği, yani şu buradaki ilmeğimi sol şişime önden aldım. Diğer ilmeğimi de arka taraftan sağ şişime aldım. Ve bu ilmeğimi düz ördüm. Bir sonrakini de düz ördüm. Yine bunların yerlerini değiştiriyorum. Bakın şöyle ve zincir yaptım. Şurada bir tellenmemiz olmuş. Onu alalım. Evet. Zincir yaptığım ilmeği örmeyi unutmayın. Bunu burada düz ördüm. Daha sonra bir sonraki ilmeğimi düz ördüm. Zincir yaptığım ilmeği tekrar aldım öne. Diğerini arka tarafa aldım. Düz ördüm. Bir sonrakini de düz ördüm. Şimdi bunu öne aldım. Bakın ilmeğim kalmadı. Bunu arkaya aldım. Son zincir ilmeğim kaldı. Bunu burada ikisini bir alarak kenar ilmeğimi ve zincir yaptığım ilmeği artırma yapmıştık zaten bunu sıra başında. Sıra sonunda bu zincir ilmeğimi ve kenar ilmeğimin ikisini bir alarak düz ördüm. Tekrar bunu artırdığım ilmeği burada kesmiş oldum. Bakın şöyle bir zincir yürütmüş olduk. Bir ilmekle. 6. sıra arka yüzüne geçtim. Kenar ilmeğinden sonra bütün ilmeklerimi ters örüyorum.
Bütün ilmeklerimi ters örerek devam ediyorum. 6. sıramız son sıra. Model hep bu 6 sıranın tekrarından oluşacak. Yine araya 4 sıra ön yüzünde düz, arka yüzünde ters örerek 4 sırayı tamamlayacağız. Daha sonra bu zincir işlemini yapacağız. Evet. 6. sıramı da ters örerek tamamladım. Modeli bir kez kurmuş olduk. Bakın model böyle devam ediyor. Anlaşılmayan yer olduysa videoyu tekrar baştan izleyerek yapabilirsiniz. Şurada birinci sırada nasıl kurduysak aynı şekilde devam edeceğiz. Yani 4 sıra, birinci sıra düz, ikinci sıra arka yüzünde ters, üçüncü sıra ön yüzünde düz, dördüncü sıra arka yüzünde ters örerek 4 sırayı tamamlayalım. Daha sonra bir ilmek artırma yapalım. Bu zincir dikişini yapalım. 6. sırada ters örerek tamamlayalım. Farklı şöyle güzel bir model. Bir parça da daha önce hazırladım. Bakın bunu da önce hazırladım. Burada da tekstil tipi lastik kullandım. Bu da bir ters bir düz lastik ama ön yüzünde düzleri örmeden alıyoruz. Arka yüzünde her ikisini de örüyoruz. Hem ters hem düzü. Bu şekilde tamamladık modelimizi. Modelin ilerlemiş hali böyle arkadaşlar. Bakın gayet güzel. Şöyle farklı spor bir model. İstediğiniz örgüde kullanabilirsiniz. Bu örgü modelini atkı, bere, süveter, yelek, hırka, bebek battaniyesi hepsinde kullanabilirsiniz. Özellikle de erkek örgülerinde, erkek bebek örgülerinde hepsinde uyum sağlayacağını düşünüyorum. Daha kullanışlı olur onlar için. Modelin arka yüzü de şöyle. Her iki tarafında bakın gayet güzel, tertemiz bir görüntüsü var. Sizler de nelerde kullanacaksınız bu modeli? Onları yorumlarda belirtirseniz sevinirim arkadaşlar. Beni buraya kadar izlediyseniz bir beğeni yapmayı, yorum yapmayı, beni desteklemeyi unutmayın. Şimdiden hepinize teşekkürler. Yapacak olanlara kolay gelsin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.